Sonra detaylı bir şekilde Gürcan abi zaten ele alacaktır. Hava da soğuk, bekletmeyelim. Ahmet Selim ve Volkan Demir yan yana. Sözü onlara bırakalım ama soru da gelebilir. Gürcan abi ve Zeki abiden hazırlıklı olun. Söz Ahmet Selim'de.
Teşekkürler Aykut İnce. Fenerbahçe Can Bart, Samandıra Can Bartu tesislerinden herkese selamlar. Hemen bir önemli gelişmeyi paylaşarak başlayalım. Fenerbahçe'de Trabzonspor maçı öncesinde Caner Erkin A takımlı antrenmanlara alınmamaya başlamıştı. Bugün birazdan başlayacak. Şu anda toplantı gerçekleşiyor. Birazdan başlayacak antrenmanda Caner Erkin takıma yeniden katılacak. Yanımızda da değerli yorumcumuz Volkan Demir var. Hemen tabii ki bu bu kararı, bu Caner Erkin gelişmesini değerlendirerek başlayalım. Neler söylemek istersin?
Yani beklenen bir gelişme. Sonuçta e, tecrübeli bir oyuncu. Yaptığı hatanın e, kısa süre içerisinde farkına varmış olması. E, teknik heyetle yaptığı görüşmede e, hatasının farkına vardığını dile getirmiş olması ve hocasından doğru bir dille özür dilemiş olması ve ardından başkanla, e, Emre Belözoğlu'yla, Erol Bulut'la e, yaptığı görüşmelerin ardından e, belli ki doğru kararın verilmesi durumu söz konusu ve e, kısa bir disiplin uygulamasının ardından yeniden antrenmanlara katılacak. Normal olan bu. Yani şöyle, e, elbette takım içerisinde hocayla da zaman zaman e, fikir ayrılıkları, fikir çatışmaları olabilir. Tecrübeli oyuncuların özellikle e, geçmişte de gördük, geçmişte de yaşadık. E, durumları olabilir. Bunların tabii ki o bir sınırı aşmaması lazım. O sınırı aşmadığı sürece Caner Erkin Fenerbahçe için son derece önemli, son derece tecrübeli ve e, halen Fenerbahçe'ye çok şey katabilecek bir oyuncudur. E, ve Fenerbahçe de aslında bu iki hafta içerisinde belki Caner Erkin olsa Antalyaspor'u yenecekti, o iki puanı kaybetmeyecekti gibi e, şeyler de söyleyebiliriz. Sonuçta Caner e, değeri olan, kalitesi olan bir oyuncu. Hani bir anlamda kulübü de Fenerbahçe takımını da cezalandırmanın, daha uzun süre cezalandırmanın bir anlamı yoktu. Caner bu hatanın farkına vardıysa takıma dönmesi kadar normal bir durum yok. Bundan sonrası için elbette e, artık fiziksel durumuna bakılacak. Hoca teknik taktik olarak oynatıp oynatmayacağını, pazar günü oynatıp oynatmayacağını karar verecek kendisine ve artık bundan sonra hani bir eksiği daha Fenerbahçe'nin Mesut Özil dışında zannediyorum bir de Valencia cezalı bu hafta. Ee, ha Sinan da var değil mi? Sinan var sakatlığı devam eden.
Hemen, hemen o bilgileri de paylaşalım. Sadık, Sinan Gümüş sakatlıkları devam ediyor. Sadık'ın bel ağrıları vardı. Sinan Gümüş'ün adalesinde e, birinci dereceden yırtık vardı. E, ve Mesut Özil, bu üç isim. Tabii Diego Perotti'nin sakatlığı devam ediyor. Bu dört isim dışında birazdan başlayacak antrenmanda eksik olmayacak. Caner Erkin'le katılmasıyla beraber eksik kalmayacak. Antrenmana dair bu bilgileri de paylaşmış olalım.
E, tabii şimdi artık çok kritik haftalara giriyoruz. E, Fenerbahçe bu hafta Gençler Birliği oynayacak. Kağıt üzerinde kolay bir maç gibi adlandırılabilir ama önümüzdeki hafta bir Beşiktaş maçı var.
Mutlaka maç içinde ona yönelik provalar da denenecektir. E şimdi o planların içine Caner Erkin'in olup olmayacağı, e, teknik heyetin Caner'i Beşiktaş maçına nasıl hazırlayacağı gibi birçok konu da var. E,
Şu da Gençler Birliği de teknik direktör değişikliğine gitti.
aynen öyle. E, kısacası onlar da zor bir dönem yaşıyorlar. Onlar da Fenerbahçe maçına belki de kurtuluş maçı olarak bakıyorlar. E, kısacası Fenerbahçe tüm gücüyle artık sakatları dışındaki tüm gücüyle sahada olacak. Cezaları dışındaki tüm gücüyle sahada olacak. E, on iki hafta var. on iki maç var. E, hafta sayısını bilmiyorum artık kaç hafta kaldığı konusunda bir fikrim yok ama on iki maç olduğunu biliyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın on iki, Beşiktaş'ın on üç tane maçı var. E, şampiyonluk yarışındaki takımlar olarak söyleyebileceğimiz. E, ve bu on iki haftaya Fenerbahçe maksimum gücüyle e, sahada olmaya çalışıyor, görün, görünen o. Bu karar da onu gösteriyor.
Tabii Caner Erkin kararını burada yine seninle beraber açıklamıştık, beraber değerlendirmiştik.
Evet.
Ee, yaklaşık tam on iki gün geçti yanlış hatırlamıyorsam. Orada da şunu vurgulamıştık. Yani Caner Erkin'e karşı alınan bu karar, Caner Erkin'in bu davranışları disiplinsizlikten vesaireden, yani kötü niyetten ziyade onun şampiyonluğu isteme şeyi fazla demiştik.
Evet.
Bugün baktığımızda da Caner Erkin'i bir ötekileştirme, bir takımın dışında tutma niyeti yoktu.
Evet.
Ee, sanırım Fenerbahçe yönetimi istediği e, uygulamada başarılı oldu Fenerbahçeli yöneticiler.
E, yani bu biraz bu süreç uzasaydı senin dediğin durum ortaya çıkabilirdi. Yani Caner günah keçisi ilan edilip sanki bütün e, kötü gidişatın sorumlusu Caner gibi algılanıp gösterilip e, devamında belki oyuncuyu kaybedebilirdiniz. E, kısa süreli bir disiplin uygulaması bence e, yerinde oldu e, ve takıma geri dönüşünü de ben şahsen doğru buluyorum. Bu arada az ön, bir önceki yayınımızda da ifade etmiştik, Samandıra'dan yaptığımız sadece Caner Erkin'e değil başka oyunculara da yaptırımlar uygulandı. Bunların e, belli bölümü medyaya yansıdı, belli bölümü medyaya yansımadı ama e, özellikle en son e, Trabzon maçından önce Göztepe mağlubiyetinden sonra e, ciddi bir çalkalanma yaşandı takım içerisinde. Bunu haberleştirdik de işte mümkün olunca yayınlarda da dile getirdik. Bu çalkalanmanın da sonuçları olarak belli başlı oyunculara yaptırımlar uygulandı. İşte para cezaları olsun, böyle buna benzer kadro dışılar olsun, uyarılar olsun. Mesela on birden kesilen oyuncular var. Bunlar da aslında baktığın zaman disiplin uygulaması gibi e, görülebilir. E, Her ne kadar teknik, teknik de olsa altyapısı e, sonuçta oyuncuların performans düşüklüğü dolayısıyla buna benzer uygulamalar yapıldı. Sadece Caner Erkin değil bu sürecin sorumlusu. Bunu e, tekrar tekrar ifade etmek lazım. Ama Caner de e, daha önce söylediğimiz o isteği, o arzuyu, o şampiyonluk arzusunu belli bir çizgide götürmesi lazım. O çizgiyi aştığınız zaman başka kişilerin görev alanlarına dahil oluyorsunuz. O da bir futbolcunun yapmaması gereken bir şey. Muhtemelen Caner de yaptığı hatayı anlamış olacak ki e, başkanla, sportif direktörle, teknik direktörle yaptığı görüşmelerde buna onları ikna etmiş olacak ki bugün antrenmana çıkıyor. E, hayırlı olsun diyelim hem Fenerbahçe için hem de e, lig yarışı için nasıl bir e, seyir değiştirecek hep birlikte göreceğiz.
Tabii e, henüz futbolcular, onu da tekrarlayalım. Futbolcular henüz e, sahaya çıkmadılar. Birazdan Fenerbahçe'nin antrenmanı başlayacak. Biz de canlı olarak aktaracağız. Şu anda tabii ki her antrenman öncesi gerçekleştirilen klasik toplantılar, taktiklere dair, bir önceki maça dair toplantılar gerçekleştiriliyor. Ama vaktimiz varken de ben biraz genelde önümüzdeki haftayı konuşuyoruz ama Konyaspor galibiyeti. Şunu sormak istiyorum sana. E, Trabzonspor maçından sonra tabii Antalyaspor maçında daha farklı bir görüntü bekliyorduk. Antalyaspor maçından sonra da Konya'da bu kadar iyi bir görüntü beklemiyorduk.
Evet.
Fenerbahçe maçın büyük bir bölümünün hakimiydi. Ko- kolay sonuca gitti. İstediği futbolu ortaya koydu. Fenerbahçe'de o maçta senin açından dikkat çekici farklar, noktalar nelerdi? Biraz Konyaspor maçı ile ilgili bize e, düşüncelerini aktarabilir misin?
Galiba biraz yumurtanın kapıya dayanması lazım <laughs> böyle futbol ortaya çıkabilmesi için. Ben onu algılıyorum artık. Çünkü Göztepe ve Antalya maçlarının izahı yok. Yani baktığında Göztepe elbette çok değerli bir takım ama Trabzonspor bir hafta sonra oynanan Trabzonspor maçıyla siyahla beyaz gibi bir fark var oyunda. Hani bunu Kadıköy deplasman şeyiyle de açıklayamazsın. Elbette deplasmanda Fenerbahçe'nin daha iyi bir performansı var ama e, bu kadar arada farkı e, çok mantıkla açıklanabilir bir durum olmadığını söylemem lazım. E, ben biraz Trabzon ve Konya maçlarının zannediyorum e, Mert Hakan Sosa ikilisinin performansıyla ilişkilendirebiliriz diye düşünüyorum. Yani orada Fenerbahçe ön alan baskısını iyi yapan takımlara karşı, buna Trabzonspor ve Konyaspor da bu ligde, Alanyaspor'la birlikte katabiliriz. Ee, ön alan baskısını iyi yapan takımlara karşı bir çare üretti. Hem Sosa'nın hem Mert Hakan'ın iyi top kullanabiliyor olması, geriden topu iyi çıkarabiliyor olması Fenerbahçe'nin hücumdaki üretkenliğini arttırdı. Bence bu nokta kilit noktaydı bu iki maç için. Mesela Antalyaspor maçında Mert Hakan cezalıydı. Sosa orada biraz sanki tek kaldı. Ozan Tufan e, ilk yarı oynadı, ikinci yarı oyundan alındı. Mesut Özil o sakatlanana kadar performansını hepimiz tartışıyorduk. E, orada Sosa orta sahada biraz tek kaldı gibi bir durum oluştu. Ama hem Trabzonspor hem e, Konyaspor maçına bakınca bu ikilinin e, Fenerbahçe'nin hücumunu zenginleştirdiği e, yönünde bir çıkarım yapabiliriz. Ve oyuna da yansıdı bu açıkçası. Pozisyon sayısı olarak, işte gol attığı gol olarak, gol pozisyon sayısı olarak, işte rakibin e, yarı alanında ya da rakibin ceza sahasına yakın oynama konusunda takımı geliştirdi. E, demek ki e, savunmanın önünde e, iyi top kullanan oyuncu ya da e, doğru kullanan oyuncu, doğru top kullanan oyuncunun önemi bu ön alan baskısı konusunda e, hayli kritik. Şimdi Fenerbahçe'de Luis Gustavo döndü.
Ben aslında o soruyu sorayım. Ben de bir sonraki sorumda onu soracaktım. Formda bir Sosa var. Yani altı yedi maçtır ilk on bir başlıyor. Artık o tartışılan halini geride bıraktı. Takımla saha içinde liderlik de yapıyor. Mert Hakan Yandaş bence şu anda en formda sekiz numarası ki buraya sekiz numara olarak gelmedi.
Aynen öyle.
Pelkas on numarada artık hani anlatmaya gerek yok.
Evet.
Hani Fenerbahçeliler onu vazgeçilmez oyuncuları olarak görüyorlar orada. Gustavo iyileşti. Formayı çok fazla isteyen, bunu her hareketiyle belli eden bir İrfan Can Kahveci var. Ozan Tufan'ı yabana atamayız. Kendisi zaten çok önemli bir oyuncu. Hani şu anda böyle biraz geri planda kaldı ama bugün Fenerbahçe'yi bir kenara koyalım. Ligdeki takımların hepsini seviye değiştirebilecek bir oyuncu Ozan Tufan. Erol Bulut'un da işi zor gözüküyor. Sen nasıl bir orta saha kurgusu bekliyorsun? Neler olmasını bekliyorsun?
Valla orta saha kurgusu sosyal medyada mesela bazen ben yazıyorum hangi üçlü diye. Yani kavga çıkıyor. <laughs> Herkes farklı bir isim. Mesela Pelkas'ı yazmıyor birisi. Pelkas'ı nasıl yazmazsın? Birisi İrfan Can'ı yazmıyor. İrfan Can'ı nasıl yazmazsın? Yani enteresan bir orta saha rotasyonu var. Hakikaten yani Türk futbol tarihinin hani dönem itibariyle söylüyorum, en formda altı yedi oyuncusunun bir araya geldiği bir durum söz konusu. Yani Luis Gustavo, bugün Josef de Souza mesela bir açıklama yaptı biliyorsun.